Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını oyuncularının yepyeni görüntüleri geldi. Hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını oyuncusu Ferit ve Seyran'ın kahvaltıdan yepyeni görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. Neler oluyor? Setten sonra çekilen en son görüntüleri hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Ferit ve Seyran'ın en son görüntülerini sizlere aktardım arkadaşlar. İzlemede kalın. O yepyeni kanalıma videolar ve fotoğraflar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Teşekkür ederim.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.